Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün ne pişirsem köşesinden herkese merhaba. Hayırlı güzel bir günümüz olsun inşallah. Bugün mutfağımızda bolca yemeklerimiz var arkadaşlar. Evet, e, hamsi var.
Hamsi.
E, karnıyarık var.
Karnıyarık var. Fasulye çorbası var.
Taze fasulye çorbası, dış ses de bana sesleniyor dışarıdan bu arada, Emine Sultan. Ee, annemle birlikte bugün Emine Sultanımız yine aramıza katıldı. Onunla birlikte gel bakalım şöyle ekranlara, dünyalar güzeli Emine Sultan.
Merhaba, iyi günler hepinize.
Evet, e,
Bugün kızımla mutfakta yemek yapıyorum, iftarlık. Afiyet şeker olsun.
evet o yüzden bugün bol yemeklerimiz.
Eski zaman yemekleri, elli beş sene öncenin yemeklerini yapıyorum.
Ee, bu arada yapacağız inşallah daha sonralarda da.
Onları da yapacağız anne.
Ee, yalnız hamsiyi babamla oğlum hazırlayacak bize. Böyle de bir sürprizimiz var size.
Evet, evet, evet.
Bugün bizim mutfakta şenlik var arkadaşlar. Çıkın çıkın bizim mutfağımıza gelin. Allah kimsenin neşesini eksik etmesin inşallah. Hep gülümseyelim.
Aa.
Sağlık, huzur dolu günlerimiz olsun. Büyüklerimizi her zaman sevelim, sayalım. Minnoşlarımıza da hep merhamet dolu. Herkesi tüm dünyada her nefes alan, her hayvanına, kedisine, insanına, yeryüzünde yaşayan her şey arkadaşlar. Patlıcanlarımızı böyle hazırladık. Bu şekilde fırına süreceğiz. Daha sonra da içini hazırlayacağım ve dolduracağız. Mutfağımıza misafirlerimiz geldi. Bugün balığı dedeyle Alas hazırlayacak bize. <laughs> Evde araba keyfi yapıyorlar böyle. <laughs> Vay vay. Evet, şimdi biraz domates salçası, biraz biber salçası. Böyle suyla bunu hazırlıyoruz.
Ne kadar yorgun halim, avutmuyor artık vaatlerin. Daha kaç, kaç bıçak yarası alacak kalbim yeter hançerledi. Hep sustun, konuşmadın, ben de hal bırakmadın. Şimdi çok mu pişmansın? Durma git. Vicdan zincirin nerede? Hep bana kilit vurdun. Ama artık ben yokum. Hoşça kal.
Çok süper.
Evet, Hatice'nin de mutfağı bu arada çok güzel.
Mutfa şeyde gördüm televizyonda ve dedim ki bravo maşallah bizim gibi eski zaman insanları.
Çok da güzel. Elde sarma sarıyor. Evet. Güzel arkadaşım. Ha, tabii ki sanatçıları bir de evde e, tanımak lazım. Ki son günlerde ne güzel herkes börekler, çöp, bir bakıyoruz bütün ünlüler, börekler, ekmekler.
Tabii canım.
Eski günlere döndük arkadaşlar. Yani e, evet, her şey böyle eski devre gitmeye başladı.
Ekmeğimiz, pidemiz.
Ne kadar güzel.
elli sene geriye.
Konu, değil mi? elli sene böyle bir geriledik. İyisi de geldi, kötüsü de geldi. Çok şeyler de öğretti bize aslında. Çok unuttuğumuz şeyleri de hatırlattı. Ben de bıçakla böyle burada nasıl duruyorum. Evet, havuçlarımızı da kesiyoruz arada.
Sana olan aşkım öylesine büyüktü ki olmasaydı daha da güzeldi. Yazımı baştan yazsa güzel Allah'ım, içinde adın yazmayan kaderim. Sana olan aşkım öylesine büyüktü ki olmasaydı daha da güzeldi. Yazımı baştan yazsa güzel Allah'ım, içinde adın yazmayan kaderim.
Hoşça kal, artık ben yokum. Ay ne yürekler daha insan bir yere kadar yüreği dağlarsın. Ondan sonra işte böyle terk edilirsin, senden çeker giderler. Hatice'm ağzına yüreğine sağlık arkadaşım. Biz biraz magazinciliğe mi başlasak şu yakınlarda? Nasıl olur acaba? Hadi neyse ben yemeklere devam edeyim. Nazara geldik, nazara. Kocaman bir nazar boncuğu. Serhat kocaman şöyle kenara. Evet, doğramaları arada bitirdim. Şimdi içini hazırlıyoruz. Ee, karnıyarığın içi hazırlanıyor.
Karnıyarığı.
Çöpleri de şöyle
Biraz da yağ.
şuraya atalım.
Sana olan aşkım öylesine büyüktü ki olmasaydı daha da güzeldi.
Evet, Jale bugün doğramacı arkadaşlar. Bu arada da patlıcanlarımız e, közleniyor. Evet, şimdi de dom- domateslerimizi rendeliyoruz arkadaşlar. Evet, dur şimdi patlıcanları çıkartacağız, yanmayalım arkadaşlar. Aman anne aman, dikkat dikkat dikkat. Oo.
Yandım.
Oo, dikkat et.
Parmağım şişti.
Önemli olan bir işi yaparken onu keyiflendirmek arkadaşlar. Bu yemek olur, bu çekim olur, bu hayatımızda herhangi bir şey olur. En önemli olan onun tadını çıkartmak.
Evet. Hamsi
Böyle yakından da size göstermek istiyorum. Ee, fırında közlemiş olduğumuz patlıcanlarımızın içini şimdi hazırladığımız bu içle birlikte dolduruyoruz.
kabak,
Üzerine birazcık yeşillik. Eğer sivri biberimiz varsa üzerine sivri biberimiz. Ondan sonra domatesimiz fırına sürüyoruz.
domatesimiz konuyor fırına.
Bundan sonraki, bundan sonra da çorbamıza geçiyoruz. Yarığımızı da fırına sürmeden önce şöyle bir paylaşayım dedim sizlerle. Mis mis. Evet, bir de virüsten dolayı ki her zaman bu böyle olsun.
Temizliyoruz.
E, sirkeli suyla bütün sebzelerimizi yemekten önce e, sirke, tuz yıkadık arkadaşlar.
Sirkeli tuz.
Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben şimdi soğanıma gidiyorum.
Onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır. Ay onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır.
Evet, böyle karnıyarığımız hazır. Yalnız şu an çok sıcak. Bende bir alışkanlık var. Hemen sıcak çıkarmıyorum. Böyle bıçakları arada duruluyoruz ya. Ben bazı mutfaklarda, hanımlarda görüyorum. Şu şekilde mutfağa, şu şekilde duruladıktan sonra koyuyorlar. Arkadaşlar ne kadar tehlikeli. Ne olursunuz. Gördüğüm an böyle tüylerim ürperiyor. Her zaman bıçaklarınızı lütfen rica ediyorum şu şekilde. Çünkü e, bazen hızlı hareket ediyoruz, bakmıyoruz. Şu eli, şu ay ay düşün, düşünmek bile istemiyorum.
Ayağım kesilmişti galiba biliyorsunuz.
Evet, karnıyarığımızı da bu şekilde paylaşayım. Karnıyarığımız bitti, hazır. Şimdi içini sizlerle paylaşalım.
Kıyma.
Kıyma, pirinç, dereotu, maydanoz.
Sana olan aşkım öylesine büyük.
Eldivensiz yapıyoruz ki elimizin tadı, tuzu o da içine geçsin diye.
Tabii tabii. Tabii. Devamlı yıkıyorum, devamlı sterilize.
Ama ellerimizi yıkadık. yirmi saniye boyunca güzel sabunla dezenfekte yapıyoruz.
Tabii tabii tabii. Ellerim buruştu.
Çok önemli. Vallahi elle, ellerimiz, her yerimiz, böyle bütün cildimiz tahriş oldu ki uzmanlar da söylüyor.
Yüzüm buruştu yıkanmaktan.
Alaz olmasa zaten bu bu balıkları yapamaz dede, değil mi Alazcığım?
Kesinlikle.
Oh, evet, çorbamızı da bu şekilde vız vız hazırlıyoruz.
Çorbamız ve karnıyarığımız bitti. Bunları servise hazır. Paylaşmak istiyorum sizlerle. Dolmalarımız da hazır arkadaşlar ikrama.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.